Evet arkadaşlar, ben Çağlar Bayraktar. Bugün size plazma kesimi anlatacağım. Plazma makinesi hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle plazma makinemiz bir lazer makinesi gibi değildir. Plazma makinemizin kesim yaparken kullanacağımız malzemeleri şöyle seçeriz. Kalınlık. Malzememizin kalınlığına göre amper ve hızlarını ayarlarız. Mesela şöyle örnek göstereyim olursa ilk başta. Mesela arkadaşlar, bizim keseceğimiz malzememiz 10 milim. Bu bizim mememizdir. Meme kesim yaparken memelerimizin çok düzenli ve temiz olması ve çok yeni olması gerekiyor. Şimdi bunlar burada amperlerine göre yazar. Her kalınlığa göre farklı meme, farklı nozul, yani farklı amper kullanırız biz. Bunun memedir arkadaşlar. Bu da bu makinemizde kullandığımız nozuldur arkadaşlar. Burada da 30-125 amper yazmaktadır. Şimdi şöyle başlayacak olursak 1 milim ve 4 milim arasını burada amperimize şöyle göstereyim ben. Bu bizim plazmamız. Plazma makinesi. 1 milim ve 5 milime kadar kullanacağımız bizim amperimiz 70-80 milim, 80 amperde kullanabiliriz. 5 milim ile 8 milim 10 milime kadar, pardon, 5 ile 10 milim arasında keseceksek 90 ila 120 amper, 130 amper kullanabiliriz. 10 milim ve 15 milimde keseceksek 110 ile 115, 110 ile 150 amper arasında amperimizi buradan plazmadan ayarlamak zorundayız. Plazmamızın hava basınç ayarı 6 ila 8 bar arasında olması lazım gereken. Gaz ayarlarımız da aynı şekilde 6 ila 8 bar arasındadır. Şimdi bizim keseceğimiz malzememizin kalınlığı 10 milim. 10 milimi biz 100 amper olarak buradan ayarladık ve kurutucumuzu açmaya gidiyoruz şu anda. Plazma kesimde hava barı çok önemlidir. Hava barından sonra da kurutucular çok önemlidir. Eğer plazmaya, yani şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şimdi plazma kesimde buranın yağ olmaması 1, su olmaması lazım 2. Neden? Eğer plazmanın birinci düşmanları yağ ve sudur. Eğer sizin burada yağ ve suyunuz var ise kesim kaliteniz çok kötü çıkar. Yani kesiminiz düzgün çıkmaz. Öncelikle bunlar çok önemlidir. Kurutucunuzun gerekirse 2 tane kurutucu kullanmanız gerekir kesim için. Şimdi bunun nozul ve memeyi değiştirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Nozul ve memeyi, yani takımı, sarf malzemeleri değiştirirken plazmanın kesinlikle kapalı olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, plazmayı kapattıktan sonra bu bizim şasemiz. Yani sacı algılıyor. Eğer bu şasemiz burayı temas edip etmezse torç geliyor, saca böyle vuruyor, sacı görmüyor çünkü. Vuruyor, bu sefer de torca zarar verebilir. Siyah noktadan tutuyorum, çeviriyorum. Evet arkadaşlar, bizim kullandığımız bakın sarf malzemeler bunlar. Eğer hava basıncınız düzgünse, havanızda yağ ve nem yoksa bu nozullarla tabii ki malzemenin kestiğiniz malzemenin kalınlığı da çok önemli. Ortalama 10 milime kadar, 15 milime kadar, 15 milime kadar, 10 milime kadar kalın bir malzeme kesiyorsanız meme ömrü patlatması 200 ila 300 patlatma arasındadır. Evet, şu anda sarf malzemelerimizi değiştirdik. Şasemizi taktık. Tekrardan plazmamızı açıyoruz. Ve şöyle bir durum var arkadaşlar. Siz buradaki sarf malzemeyi değiştiriyorsanız eldiveniniz çok yağlı, çok kirli olmasın. Ona özen göstermeniz gerekiyor. Gerekirse çıplak elle değiştirmemeniz, temiz bir elle değiştirmeniz daha güzel ve sağlıklı sonuçlar doğuracak. Şimdi kesime başlıyoruz. Şimdi buraya geliyoruz. Tabii ki her sistem farklıdır. Bizim keseceğimiz malzememiz buradan diyoruz ki çağır. Yani şu anda işi makineye yüklüyoruz. Yükledik. Yüklediğimiz zaman sağ tarafta burada bak işimiz geldi bizim. Bak buradan her ince ayrıntısına kadar bakabiliriz arkadaşlar.
Şimdi geldiği zaman her makinede farklı özellikler vardır. Bundaki gönyeleme manuel gönyeleme. Yani biz kendimiz gönyeliyoruz. Diğer başka firmanın makineleri ise gönyeleme sadece koyduğunuz zaman burada ayarlardan gönyeleme vardır. Gönyelemeyi yap dediğiniz zaman o otomatik gönyeleme yapar. Evet arkadaşlar, şu andaki yaptığımız işlem torcu saca getiriyoruz. Çünkü manuel olarak biz gönyeleme yapacağız. Malzemeleri ve gönyeleme yaparken 10 milim içeride, 10 milim, yani buradan 10 milim, buradan 10 milim içeride başlarsanız kesimimiz daha sağlıklı ve daha güzel olur. Şimdi şu anda bizim iyi sıfırlamamız tamam. Oradaki torç sıfırlamasını yaptıktan sonra buraya ekrana geliyoruz. X ve Y değerlerimiz var. Bunları sıfır seçiyoruz. Sıfır seçtikten sonra malzememiz burada, işimiz yüklüydü. Buradan torch on off diyor. Torch'u indirip kaldırıyoruz. Daha sonra cycle start diyoruz. Buradan hızımızı ayarlıyoruz. Mesela 2900, 700. Evet arkadaşlar, şu anda kesimimiz bitti. Şöyle gösterebilirim. Bakın, daha önce bunu kesmiştik. Şimdi bunu kestik. Malzeme oradan çıkarttık. Şimdi plazma kesimlerde öncelikle makineyi çalıştırmadan önce makinenin tramiyer dişleri ve tramiyeri kontrol etmeniz gerekiyor. Bir, neden? Bunlar çok önemli şeylerdir. Bunların aralarında çapak vesaire malzeme, pensedir, tornavidadır, örnek, sakın saklavat alet bulundurmamanız önemli rica alınır. Çünkü makinenin ileri ve geri giderken tramiyer dişlere çarpıp anında durabilir, takılı kalabilir. Yani bunların temizliğini sürekli yapın, yağlanması gerekiyor. Bir WD-40 yağ ile mesela sürekli işini bittikten sonra hava ile temizleyin. Hava ile temizledikten sonra WD-40 sıkarak tramiyer dişlerinizi yağlayabilirsiniz. Bu kadar.